Elimizde bir paralel kenar var. Bu paralel kenarla ilgili şöyle bir bilgi verilmiş. BC 4KL kadarmış. Yani şu AD dediğimiz uzunluk BC'ye eşit sonuçta. Burası 4A kadarsa KL de A kadarmış. Şimdi burada paralel kenarın bir özelliğini kullanmaya çalışacağız. Nedir o özellik? Şuradan paralel bir çizim yapalım. Benzer bir şekilde buradan da paralel bir çizim yapalım. Şimdi şurada ne elde etmiş olduk? Bakın şöyle bir paralel kenar elde ettik. Yani aslında 3 tane paralel kenar elde ettik. Burada toplamda. Bunun burası A kadar. Ne oldu o zaman? Burası A kadarsa diğer ikisine şunlara baktığımız zaman toplamda 3A kaldı. Şimdi bu 3 tane paralel kenarın hepsinin yüksekliği aynı. Çünkü değişmeyecek yükseklik. Yani mesela buradan şöyle uzantı gibi düşünecek olursak buradan şöyle bir yükseklikleri var hepsinin. Hepsi için aynı geçerli bir yüksekliğimiz var. Yükseklik sabit. O zaman alanları neye göre değişecek? Alanları tamamen buradaki o kenar uzunluklarına göre. Yani bunda A var, bunlarda da 3A var. Peki o 3A'da acaba toplam ne kadar alan var? Onu görebileceğiz. Şimdi şu paralel kenara baktığımız zaman şöyle, bu paralel kenarda şurası 15 verilmiş pembe bölge. Burası 15 ise o zaman şu ikisi de yine buna eşit olmak zorunda. Çünkü bu şekilde bir çizim yaptığımız zaman biz alanın yarı yarıya paylaşıldığını söylüyorduk. O zaman şu ikisi de toplamda ne olmuş oldu? 15 olmuş oldu. Yani bu paralel kenarın alanı toplamda 30 yaptı. Aşağıdaki paralel kenara bakacak olursak benzer bir mantıkla buranın 9 olduğunu biliyorsak eğer o zaman şu ikisine de yani buradaki ve buradakine de 9 santimetre karelik bir alan düşecektir. Buranın alanı da toplamda ne yapmış oldu? Buranın alanı da toplamda 18 yaptı. Yani o toplam kenar uzunluğu 3 olanlara 3A'ya ne kadarlık alan düşmüş oldu? 48'lik alan düşmüş oldu. Peki bizim paralel kenarın alanını bulmaya çalıştığımıza göre şöyle toplamda burası 4A kadar mı? Burası 4A kadar olduğuna göre 4A'ya acaba ne kadarlık bir alan düşecektir diyoruz. 3A'da 48 ise 4A'da doğal olarak 64 santimetre kare olarak çıkacaktır.